Çok yorulduk. Bizi yalnız da bıraktılar. Resulallah. Keşke sen olsaydın. Keşke hep bizim efendimiz var. Hayvanın bile görmeyeceği bir muamele Doğu Türkistan'da kadınlara çok çok rahat bir şekilde. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ya da namaz kıldığını söylemek okullarda arkadaşlarına tehlikeydi. O yüzden de mesela gizli gizli Kur'an-ı Kerim'i öğreniyorduk. Ve her an etrafımızdaki her kimse hapise atılabiliyordu. Ya sakal bıraktığından, ya namaz kıldığından, ya başörtü taktığından. Ailelerin benim yaşımdaki kızları Çinlilerle evlendirilmeye zorlanıyor. Tehdit ediyorlar. Eğer evlenmezsen sen bununla aileni hapse atarım. Ve şöyle şeyler de duyduk. Çinli askerlerden çocuğu olan kadınları duyduk. Tecavüz etmek. Bir dakika şöyle sabit durduklarında namaz kıldıklarını düşünerek zaten kamerayla her an izleniyor. O gün işkence ediyorlar. Ayaklarında demirlerle işkence ediyorlar. Kara hücre, yemeğiniz bir böcekli su bile olabilir. Fareler her yerde geziyor. Ve annenin arkadaşı oradan selam göndermiş anneme. Eğer bir gün buradan çıkabilirsen ve Türkiye'ye gidebilirsen ben yaşıyorum, selamımı söyle. Hani arkadaşıma.